Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ahmet Davutoğlu'dan canlı yayında skandal deprem yorumu. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, günlerdir deprem bölgesinde olan AK Partilileri görmezden gelip, deprem bölgesinde iktidardan kimseyi görmediğini, yaşanan eksikliklerden hükümetin sorumlu olduğunu söyledi. Ahmet Davutoğlu ayrıca, milletvekili yakını olanlar enkazın başına araman kurtarma ekiplerini getirttiler, sahipsiz olanlar enkazın altında kaldılar, ifadelerini kullandı. TV5 yayınına katılan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, deprem felaketi ile ilgili hükümeti eleştirmeye çalışırken akla ziyan ifadelere imza attı. Depremin yaşandığı ilk günden bu yana bölgede 11 şehirde çalışmalara destek veren hükümet yetkililerinden hiç kimseyi bölgede görmediğini iddia etti. İddialarının dozunu ayarlayamayan Davutoğlu, milletvekili yakını olanlar enkazın başına araman kurtarma ekiplerini getirttiler, sahipsiz olanlar enkazın altında kaldılar, dedi. Davutoğlu, full lüks imkanları ile sahadalar. Ben deprem alanında hiçbir iktidar mensubunu görmedim. Süleyman Soylu bütün bu facianın sorumlusu. Birinci derecede sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır, ifadelerini kullandı. AK Parti Genel Merkezi'nce, depremlerden etkilenen illerde, bakanlar, MYK ve MKYK üyeleri, milletvekilleri ve teşkilat mensuplarının arama kurtarma çalışmalarına katkıda bulunmak ve vatandaşların yanında olmak üzere görevlendirildiği açıklanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.